Ansızın gidince yıktın kalbimi. Bilemedim seni ne çok sevdiğimi. Ayrılık acısı yakar içimi. Gidiyorum. Gidiyorum işte. Kaybettin beni. Vazgeçtim be zalim o gözlerimden. Duymadın ne geçer sana kalbimden. Kalbin acımadı hiç sözlerimden. Gidiyorum. Gidiyorum işte. Kaybettin beni. Selamın, sabahın kestin aniden. Sevmeyi çok gördün beni sahiden. Umutlarım bitti gitti aniden. Gidiyorum. Gidiyorum işte. Kaybettin beni. Geceme gelip boş hayale saldın. Aklımda hiç yokken sevdaya saldın. Sadece hevesti, bununla kaldım. Gidiyorum. Gidiyorum işte. Kaybettin beni. Gidiyorum işte. Kaybettin. Şiir Gülay Kütük. Seslendiren Sernil Destina.